Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün PES Master'da PES 2021 konsol veya mobile konsol ve mobile pazartesi günü geleceklerin incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu arada eFootball puanına eklenecek oyuncular belli oldu. Manchester United ve Manchester Juventus'tan birer oyuncu eklenecek arkadaşlar. Juventus'taki oyuncu Matthijs de Ligt 98'e ulaşmakta, 1500 eFootball puanı ile alabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi defansı inanılmaz. Arkadaşlar, bir oyuncu 21 yaşında Hollandalı futbolcu. Gördüğünüz gibi böyle özellikleri var. İyi bir kart. Manchester United'da eklenecek oyuncu ise Greenwood diye açıklandı. Burada 97'ye ulaşmak 97'ye yaklaşıyor Greenwood ve atağa çok iyi hızı olan bir oyuncu. Şutu var. Her şeyi var desek daha mantıklı olur atakta. Ve başlıyoruz o zaman Manchester City'deki oyuncularla. Ederson 95'e ulaşmakta. Evet, genellikle kalecilerin her özellikleri 99 arkadaşlar ve burada onun da 99. Ruben Dias var. Ruben Dias da 97'ye ulaşmakta. İnanılmaz bir kart. Varane gibi bir kart desek mantıklı olur. Zıplaması da var. Defansta. Riyad Mahrez 95'e ulaşmakta. Hızlı olan, driblingi olan bir oyuncu. Gördüğünüz gibi özellikleri de bu şekilde. Cezayirli oyuncunun. Gabriel Jesus 96'ya ulaşmakta. 23 yaşındaki futbolcu. Gördüğünüz gibi driblingi var, hızı var olan bir oyuncu. Brezilyalı oyuncu da bu şekilde. Rodri 97'ye ulaşmakta. İnanılmaz bir kart. Pası var, her şey var. Her şey var. Her şey var. İspanyol oyuncunun her şeyi var. Sırada İlkay Gündoğan, gurbetçi oyuncumuz 94'e ulaşmakta. 89'dan 23 level 30 yaşındaki oyuncu, Alman oyuncu. Aslında Türk ama Almanya'yı seçmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle özellikleri var. Pası iyi olan bir oyuncu.
Sırada Joao Cancelo var. Joao Cancelo da 94'e ulaşmakta. Gördüğünüz gibi iyi özellikleri var arkadaşlar. Hızı var. Gördüğünüz gibi. Son olarak Ferran Torres 98. En istediğimiz oyunculardan biri. Driblingi, hızı, her şeyi var. Ve ben buradan en çok kimleri isterdim? Ruben Dias, Rodri ve Ferran Torres. Sırada Juventus var. Juventus'a Ronaldo eklenmedi. Morata görüntüde 96'ya ulaşmakta. 28 yaşındaki İspanyol oyuncu. Atağı var. Kafa vurması iyi, zıplaması iyi bir oyuncu. Alvaro Morata. Sırada Szczęsny. Szczęsny de 94'e ulaşmakta. İyi bir kaleci. Genellikle herkesin 99 demiştik Ederson'da ama onun hepsi 99 değil arkadaşlar. Sırada Bonucci. Leonardo Bonucci 95'e ulaşmakta, 33 yaşındaki oyuncu. İtalyan oyuncu ve defansı iyi bir oyuncu. Başka çok bir şey yok. Öyle Amit demişti bir önceki videoda 90 böyle şey yüksek olursa özelliklerine bakacaksın demişti. Arkadaşlar hatırladığınız gibi. Ardından Bentancur sırada. Bentancur da 96'ya ulaşmakta olan bir oyuncu, 23 yaşında genç bir futbolcu, Uruguaylı, her şeyi var. Orta sahanın zaten her şeyi olması lazım. Ve bu orta saha değil. Cuadrado olan kadro, Cuadrado okuyamadım ya. 94'e ulaşmakta. Kolombiyalı yıldız 32 yaşında ve gördüğünüz gibi her şey var savunma olarak, sağ bek olarak. Sırada Arthur. Arthur Melo 96'ya ulaşmakta ve 30 level artışında 24 yaşındaki oyuncunun önemli özellikleri var. İşinize yarayabilir. Sırada Kulusevski, inanılmaz istediğimiz bir oyuncu. İnanılmaz. İnanılmaz istediğimiz bir oyuncu arkadaşlar. Kulusevski 5 milyon euro. İsviçreli oyuncu. İsveç mi? İsviçre galiba. Ve işte gördüğünüz gibi hızı da var. İnanılmaz bir oyuncu. Weston McKennie. McKennie de 94'e ulaşmakta.
Hızlı olan bir orta saha oyuncusu. Her şeyi var. Yoksa orta saha olmaz. Benim burada en çok istediklerimden Morata. Başka De Ligt saymayacağım. Bentancur. Bentancur. Bir de Kulusevski istiyorum. Sırada Edinson Cavani'li Manchester United'da. Edinson Cavani 94'e ulaşmakta. Hızı yok fazla ama şutu iyi. Gördüğünüz gibi kafa vurabiliyor iyi. Şimdi sırada Maguire, o da yani aynı şekilde şey gibi, Cavani gibi bir oyuncu ama stoper. Alex Telles bir zamanlar Galatasaray'da oynamış hızlı bir oyuncu. 28 yaşında Brezilyalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi özelliklerini. Matic 94'e ulaşmakta, 32 yaşındaki İngiliz, Serbiya neydi ya? Kafam var işte. Defansı iyi. İyi bir orta saha oyuncusu ama defansif bir orta saha oyuncusu. Wan Bissaka bizde olan bir oyuncu, 95'e olmakta ve 23 yaşında İngiliz bir inanılmaz bir oyuncu. Hızı 99. Bende haftanın takımı kartı var. Lindelöf 94'e ulaşmakta. Arkadaşlar 26 yaşındaki Sweden neydi ya? İsviçre galiba. İsveç miydi? İsveç. O kafam karışıyor. Ve iyi bir defans oyuncusu. Klasik bir defans desek mantıklı olur. Fred o da 93'e ulaşmakta. Pek fazla böyle reytingi şey olmuyor ama ne de iyi bir orta saha oyuncusu. Her şeyi var. Sırada Daniel James var. Daniel James de 93 olmakta. 23 yaşındaki oyuncu. Hızı var. Hızı çok iyi. Hızı çok hızlı. Çok hızlı. Ay. Greenwood'u saymayacağım. Görmüşsünüz zaten. Ne? Şimdi geldik Paris Saint-Germain'e. Neymar Junior 98'e ulaşmakta. İnanılmaz bir oyuncu. Neymar Junior. Kylian Mbappe 100 olmakta. 100. Belki en çok istediklerinizden biri Kylian Mbappe'dir. Çünkü her şeyi var.
Angel Di Maria 96'ya ulaşmakta. İyi bir oyuncu aslında. Pek fazla hızlı değil ama yine de iyi bir oyuncu. Verratti 95'e ulaşmakta. 79 hızı var. Fena bir oyuncu değil. Normal bir orta saha. Sırada Kimpembe var. Kimpembe'de arkadaşlar Kimpembe'yi gösteriyorum. 96'ya ulaşmakta ve iyi bir stoper oyuncusu. Keylor Navas 93'e ulaşmakta. Pek fazla reytingi yok ama yine de iyi bir kaleci olarak görüyoruz. Amad Diallo. Abudu Diallo. Kafam karıştı. Gördüğünüz gibi her şey var stoper olarak. Stoper olarak diyorum. Ve son olarak Danilo Pereira. Gördüğünüz gibi 91'e ulaşmakta, 29 yaşındaki oyuncu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başka bakıyorum. Diğerlerini zaten yapmıştık. Arkadaşlar bu videonun daha bir sonuna geldik. Videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.